Film ve dizi veri tabanı IMDb, izleyicilerin oylarıyla tüm zamanların iyi hissettiren en iyi filmlerini belirledi. Koronavirüsün etkisi altında geçirdiğimiz son bir yılda yaşadığımız olumsuz duygulara ilaç gibi geleceğine eminim. Lafı fazla uzatmayalım. İşte sokağa çıkma kısıtlamasında, karantinada, tam kapanma dönemlerinde veya moraliniz bozuk olduğunda arkanıza yaslanıp seyredebileceğiniz ve iyi hissetmenizi sağlayacak on film.
Three Idiots.
Hindistan'ın en önemli üniversitesinde mühendislik eğitimi alan ve okulun yurdunda aynı odada kalan üç öğrencinin hikayesine odaklanan filmde üç kafadar ve profesörleri Viro arasında yaşananlar dostluk kavramını beyaz perdeye yansıtırken eğitim sistemini de sert ve eğlenceli bir şekilde eleştiriyor. Hindistan'ın en çok izlenen filmlerinden biri olan Üç Aptal, Bollywood sinemasının tüm dünya tarafından daha iyi tanınmasına da vesile olmuştu. Ölmeden önce izlenmesi gereken filmlerden olan bu Hint eseri sekiz virgül dört gibi yüksek bir IMDb puanına da sahip.
Truman Show.
Dünyanın en güzel adalarından birinde yaşayan halk, imrenilecek derecede ütopik bir hayat sürmektedir. Bu adada yaşayan insanlar her güne mutlu uyanıp herhangi bir sorunla karşılaşmadan günü sonlandırıyorlar. Baş karakterimiz Truman da bu şanslı insanlardan biri. Güzel bir eşe ve mutlu bir hayata sahip olan Truman, bir gün öldüğünü zannettiği babasını caddede görene kadar hayatı olduğu gibi yaşamaya devam eder. Babasını gördüğüne emindir. Ancak adam bir anda ortalıktan kaybolmuştur. İlerleyen günlerde çeşitli gizemli anlar yaşayan Truman, bir şeylerin yolunda gitmediğini fark edecek ve sahip olduğu hayatın gerçek olup olmadığını anlamaya çalışacaktır. Bu ilginç filmin IMDb puanı ise sekiz virgül bir.
Good Will Hunting.
iki bin on dört yılında hayatını kaybeden Robbie Williams'ın Matt Damon ile başrol paylaştığı bu filmde keşfedilmemiş bir zekaya sahip Will Hunting'in hikayesine odaklanıyoruz. Genel I Q'nun çok çok üzerinde bir zeka seviyesine sahip bu genç, M I T'de temizlikçi olarak çalışırken bir sınıfın tahtasında yazılı olan bir matematik sorusuna denk gelir. Çözülmesi neredeyse imkansız olan bu problemi rahatlıkla çözen Will sessizce ortadan kaybolur. Kısa zaman içerisinde problemi yazan profesör tarafından keşfedilen Will, bu başarısını diğer sorularla da sürdürecektir. Ancak bir kavga sebebiyle hapis cezasına çarptırılan gencin bu beladan kurtulabilmek için profesöre ihtiyacı vardır. Son derece etkileyici bir başarı öyküsüne odaklanan film, bu başarılı senaryosunu kazandığı Oscar heykelciği ile de taçlandırmıştı. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı filmin IMDb puanı ise sekiz virgül üç.
The Pursuit of Happiness.
Biri benden film tavsiyesi istediğinde ilk önereceğim filmlerden biri Umudunu Kaybetme'dir. Will Smith işinde sorunlar yaşayan, maddi açıdan sarsıntıda olan ancak iyi bir baba olmaya çalışan Chris Gardner'ı canlandırıyor. Eşi ise maddi sıkıntılara daha fazla katlanamayacağına karar vererek onu terk ediyor. Christopher adındaki oğulları da babasının yanında kalıyor. Karısının terk edişi yetmezmiş gibi bir de ev sahibi dışarı atınca bir babanın karşı karşıya kaldığı çaresizlikle mücadele edişini izlemeye başlıyoruz. Sokaklarda kalıp tuvaletlerde, düşkünler evinde çalışarak ayakta durmaya çalışan Chris Gardner'ın hayatını değiştiren ise bir zeka küpü oluyor. iki bin altı yapımı bu filmin I M D B puanı sekiz.
My Name is Khan.
Asperger hastalığı taşıyan Hint asıllı Müslüman bir adam, A B D Başkanı ile konuşmak ve derdini anlatmak için ciddi bir yolculuğa koyulacaktır. Bunun için tüm ülkeyi baştan başa geçmeyi göze almıştır. Filmde dinler arasına çekilen çizgilerin aslında o kadar keskin olmadığına, insan ve insana ait değerlerin kıymetlerine dikkat çekiliyor. Ön yargıların ne kadar yanlış olduğunu ortaya koyan bu Hint filmi, içinizdeki tüm güzel duyguları yeniden yeşertecek ve Bollywood sinemasına bakış açınızı değiştirecek. Benim Adım Khan filminin I M D B puanı sekiz.
The Shawshank Redemption.
Listemizin beşinci sırasında bir efsane yer alıyor. I M D B'nin tüm zamanların en çok beğenilen filmleri listesinde yıllardır tahtını kimseye kaptırmayan Esaretin Bedeli, Andy ve Red isimli iki mahkumun parmaklıklar ardında kurdukları dünyanın hikayesini anlatıyor. Genç ve başarılı bir banker olan Andy, karısını ve karısının sevgilisini öldürmek suçundan yargılanır ve ömür boyu hapis cezası alır. Shawshank hapishanesinde dayak, işkence, tecavüz, her türlü durum yaşanmaktadır. Fakat Andy gene de hayata bağlı ve iyimserdir. Filmde Andy'nin cezaevi müdürünün pis işlerini hallederken aslında dışarıdaki hayatı için nasıl hazırlıklar yaptığını ve muhteşem kaçış planını izliyoruz. yedi dalda Oscar aday gösterilse de hiçbirini kazanamayan film, sinema severler tarafından dokuz virgül ikilik I M D B puanıyla ödüllendirilerek hak ettiği değeri bulmuş gözüküyor.
Freedom Writers.
Genç ve idealist bir öğretmen olan Aaron, dünyaları birbirinden apayrı olan öğrencilerle uğraşmak zorunda kalır. Farklı ırklardan gelen bu öğrenciler için okul sadece yaşları gereği orada bulunmak zorunda oldukları bir yerdir. Karşılaştığı zorluklara rağmen pes etmeyen genç öğretmenimiz kendisini öğrencilerine hoşgörü kavramını öğretmeye, bunu önce kendileri üzerinde uygulamaya ve eğitim sözcüğünü okul hayatlarının ötesine taşımaya adar ve bunda da başarılı olur. Diğer öğretmenleri kendilerinden illallah ettiren bu öğrenciler, idealist öğretmenimizin elinde bambaşka kişilere dönüşürler. Gerçek hayat öyküsünden uyarlanan filmin I M D B puanı yedi virgül altı.
August Rush.
Bir müzik mucizesini anlatan filmin başrollerinden Layla Novacek, ünlü ve güzel bir violonselist, Louis ise gitar çalıp kulüpte vokal yapan bir müzisyendir. Bu iki insan birbirlerini tanıdıklarında müziğin de ritmine uyarak birbirlerine aşık olurlar. Ancak Yeşilçam filmlerinin bir numaralı klişesi olan biz ayrı dünyaların insanlarıyız teması Amerikan yapımı bu filmde de kendini gösterir ve iki aşık birbirlerinden ayrı düşerler. Birlikte geçirdikleri kısa zamanın meyvesi olan çocukları ise eşsiz müzik yeteneğiyle hiç ummadıkları bir anda onları yeniden bir araya getirir. Bu duygu dolu filmin I M D B puanı ise yedi virgül beş.
The Intouchables.
İsmi Türkçe'ye Can Dostum olarak çevrilen Fransız yapımı film, felçli bir adam ve ona bakıcılık yapan sabıkalı siyahi bir gencin hikayesini anlatıyor. Zengin bir iş adamı olan Philip, yamaç paraşütü yaparken geçirdiği kaza sonrası felç olur ve boynundan aşağısını kullanamaz hale gelir. Driss ise hapishaneden henüz yeni çıkmış bir işsizdir. Philip yedi gün yirmi dört saat boyunca bakımını üstlenmesi için Driss'i evine yatılı yardımcı olarak alınca ikisinin de dünyası değişir. Normal şartlar altında yan yana gelmesi mümkün olmayan bu ikili hayatın tadını beraber çıkarmaya başlarlar. Filmde Driss'in esprileriyle bol bol kahkaha atacağınızı da garanti ediyorum. Ben bugüne kadar bunu nasıl izlememişim dedirten ve gerçek bir hikayeden esinlenen filmin I M D B puanı ise sekiz virgül beş.
Taare Zameen Par.
Listemizin bir numarasında Hint sinemasının günümüzdeki en büyük yıldızı Aamir Khan'ın popüler filmlerinden olan Her Çocuk Özeldir yer alıyor. Bugüne kadar izlemeyen kaldı mı bilmiyorum ama biz yine de içeriğinden kısaca bahsedelim. Film, problemli bir çocuk ve onun hayatını değiştiren bir öğretmenin hikayesini anlatıyor. sekiz yaşındaki İşan, hiç kimse tarafından takdir edilmeyen farklı bir çocuktur. Okulda dersleri kötü olduğu gibi arkadaşlarıyla da sık sık kavga eden İşan, arkadaşları, öğretmenleri ve ailesi tarafından dışlanır. Ailesi de bu duruma çare olarak sekiz yaşındaki çocuğu disipline sokulması için yatılı okula gönderir. Burada da durum pek farklı değildir. Ta ki resim öğretmeni Ram Shankar ile tanışana kadar. iki bin yedi yapımı filmin I M D B puanı sekiz virgül dört.